Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar şu an oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli ve çok güzel. Arkadaşlar ben bunu oynamak istedim. Arkadaşlar yüzümü görüyor musunuz? Çok iğrenç görünüyor. Hepsindeki. O da görünüyor. Herkesin görünüyor. O da mı? Aa, hayır, bu normal. O da onun. O da. O da. Ha, onun hayır. Ben herhalde bir şeye bastım, biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Ben size çok seviyorum ve biz de hadi başlayalım. Arkadaşlar e, şu yavru ay, çok uzunmuş. Arkadaşlar yuvarlak olan ben ona sıktım bir kez. Arkadaşlar iyi. Aa, aa, bu ne? Ay öyle istemiyorum. Arkadaşlar e, şu an e, çok güzel ve çok eğlenceli ve çok komik ve bazen komik şey eşyalar geliyor. Ben yaptım. Aa, çabuk gidiyorum. Az kaldı yani. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çabucak gideyim böyle böyle. Daha bence daha iyi. Hadi ben çabuk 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 uçayım. Evet. Geleceğim şimdi. Ay ay. Neredeyim ben? Evet bakalım az kaldı. Sadece az kaldı arkadaşlar. Aa düştü onlar. Hayır, hayır, hayır lütfen. Öf ya arkadaşlar. Hep düşüyorum. İstemiyorum bunu. Neyse geldim arkadaşlar ben. Geldim geldim. Üzerine gerek yok. İşte geldim. Evet arkadaşlar bu çıkmanı e, çok uzun değil. Arkadaşlar evet. Evet onunki yüzüne böyle de <laughs> komikmiş. Onun çok Robux var arkadaşlar. Damla. Çok Robux'u var. Arkadaşlar. Şey arkadaşlar biliyor musunuz niye? Çünkü e, şöyle çok pahalı bir yüzü almış. Neyse. Hayır niye böyle yaptınız bana? Evet. Arkadaşlar bazen çok insanlar Robux var. Arkadaşlar gerçekten e, Robux olması çok güzel. Ama arkadaşlar ben gerçek söylüyorum. Zaten e, ben arkadaşlar ay ne yaptım? O yapmadı arkadaşlar. Aa, ay çok komik, çok komik görünüyor. Damla. Arkadaşlar yani yürümesi çok güzel ama bakın. Aa, hep ölüyorum arkadaşlar. Herhalde ben yanlış burada basıyorum. Dol. Olan yanlışlıkla basıyorum sonra geliyor. Evet ben bundan düşeceğim. Evet düş. Evet ve artık düşüyorum.
Durun, durayım. Hayır. Arkadaşlar şimdi uçacağım. Arkadaşlar düşmek istiyorum. Oradan arkadaşlar böyle yani ineceğim. Öldü mü? Nasıl öldü arkadaşlar? Ben bilemem. Bilemem. Evet arkadaşlar zaten gelmek üzerindeyiz. Geldik. Ama buradan nasıl çıkacağım? Ay. Evet evet evet. Aa evet. Aynen. Öleyim. Evet ve artık aşağıda iniyorum. Düştüm. Şöyle dönüyorum. Sonra öleceğim şimdi. Evet hayır dönüyorum. Başım ağrıyor. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız ya? Arkadaşlar şu olan komik yorumlardan yazın arkadaşlar, çok komik çıktı. Arkadaşlar oha. Çok insanlar oynuyor arkadaşlar bu oyunda. Merhaba arkadaşlar yazayım. Çabuk çabuk. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. Siz çok komik ay komiksiniz. Evet, siz çok komiksiniz. Gelmedi. Komiksiniz geldi sadece. Evet. Evet. Arkadaşlar çok insanlar hareket. Aa, aa, aa. Aa. Arkadaşlar neyse ya. Evet yani çok komikler arkadaşlar. Bu ne? Çok çok ay ama böyle gelmez. Çok insanlar. Sana geldi. İn insanlar gel. Evet. Evet evet evet. Ne? E ya. Y yazdım ya. Arkadaşlar ben şimdi e, şimdi ne yapayım? Yapayım. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar. Punk. Ay çok komikmiş. Oha, bu nasıl bir kız ya? Evet, evet, evet. Oha.
Yani arkadaşlar çok fazla insanlar var, bakalım. Evet ya, çok var. Ben en sonum arkadaşlar. Görüyor musunuz yani? Bir şey olmaz. Evet, o da yüzü böyle. <laughs> Arkadaşlar bazı insanlar ah, bazı insanlar böyle yüzünü. <gasps> Hayır. Ne yaptım? Lütfen ya, ne yapmayın. Yapıyorlar işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenen kişi like atsın. Ben size çok seviyorum. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Ee, arkadaşlar şu oyunda arkadaşlar çok eğlenceli ve çok güzel. Bazı insanlar Robux ile, bazı insanlar şöyle. Arkadaşlar ee, bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar bu oyunu beğenen kişi arkadaşlar like, e, I like diyorum. Oynasın arkadaşlar ve arkadaşlar ee, bazı insanlar yüzünü böyle ama arkadaşlar mesela girerse bu yana ve böyle yüzü arkadaşlar bir şey yapmayın, böyle kalacaksınız. Giderken giderken böyle kalıyor arkadaşlar, bilmem niye. Herhalde ben bir şeye bastım sonra böyle geldi ama ben bilmem neyi. Arkadaşlar şimdi ben e, arkadaşlar e, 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 herkese arkadaşlar evet görüşürüz söyleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet yani söylemene gerek yok. Zaten hiçbir şey, hiç kimse bakmıyor bana arkadaşlar. Çünkü oynuyorlar. Evet arkadaşlar ben size çok seviyorum ve hadi görüşürüz.